Sen de yaptığın işin en iyisi olmak istiyorsan ve zirveye ulaşmak istiyorsan işte bu çalışma tam sana göre. Ben yıllarca bu çalışmayı kullandım ve kendimi her konuda başarılı hissediyorum. Sen de bu hissi yaşamaya, bu doygunluk hissini yaşamaya ve tecrübe etmeye hazırsan çalışmaya buyur. Meditasyonla uygulamalı bir çalışma. Lütfen sonuna kadar takip et. Sonunda harika bir deneyim yaşayacaksın. Merhaba arkadaşlar. Şu an çekip çekmediğine dair hiçbir fikre sahip değilim. Ah, çekiyormuş, tamam. Bugünkü konumuz zirveye ulaşmak. Başarıya ulaşmak, zirveye ulaşmak. Bu konuyla ilgili bir meditasyon yaptıracağım size arkadaşlar. Fakat meditasyondan önce küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Açıklama şu. E, yaptığımız her konu aslında bizim uzmanlığımızdır. Yani e, misal veriyorum, benim kişisel gelişim uzmanıyım ben. E, kuantum çalışmaları yapıyorum. Bundan önce spor yapardım. Çok profesyonel sporcuydum ben. E, ya da ev hanımıyım aynı zamanda, biliyorsunuz ki evimle ilgileniyorum. E, eşim, ben bir beyefendinin eşiyim. Bakın bir sürü misyonum var aslında. Bir e, ailenin çocuğuyum, ben bir çocuğum. Ben bir ebeveynim, ben bir eşim, ben bir e, çalıştığım konuda çalışanım. Bir sürü misyonum var ve bu misyonların her birisinde e, belirli başarılara sahibim ben. Ve bu başarıların görünür olmasını isteriz hepimiz her zaman. Yani çok iyi yemek yapıyorsak yemek yapışımızın görünür olmasını, örgü örüyorsak örgü örüşümüzün, dikiş dikiyorsak dikiş dikişimizin. Ee, hani ne yapıyorsanız bu konuda başarılı olduğunuzun görünmesini ister bilinçaltı. Hani havanda su dövmek istemez, takdir edilmek ister bilinçaltı. Kişi kendi kendini takdir etmelidir. Kişi kendi kendini takdir etse de bazen yaptığı şeyin görünmesine hazır değildir ya da görünmüyordur bir şekilde dışarıdan yaptığı şeyler. İşte bu meditasyon bunun görünür hale gelmesini sağlıyor. Ee, ve küçük böyle kendimle ilgili bir şey anlatacağım size müsaadenizle. Ben yıllar, yıllarca spor yaptım. Sporculuğumda da e, hiç, yani gerçekten hiç ikinci olmadım. İşte yüzlerce İzmir birinciliğim var benim. İşte Türkiye birinciliğim var, yüzlerce İzmir birinciliğim var. E, fakat spora seçildim ben. Yaklaşık on yaşındaydım. on yaşından on iki yaşına kadar bize e, izletildi. Her şey önce izletildi. E, Rus bir antrenörüm vardı, Silvia, yaşıyorsa kulakları çınlasın. Silvia bize videolar getirirdi. Biz bu videoları izlerdik. on yaşında bir çocuk için oyun oynamak tabii ki çok daha keyifliydi. O zamanlar daha gülle atıyordum ben. Gülle atmaya da başlamamıştım. Böyle e, beyzbol toplarıyla başladık ilk önce. Topları attırıyorlardı. En uzağa atanları e, atıcı olarak alıyorlardı. En uzağa tabii ki ben attım. Dev gibiydim çünkü çocukken de.
Sonra Silvia bize antrenman yaptırmaya başladı. Biz sadece koşuyorduk ve elimizde bir top atıyorduk. Sağa sola atıyorduk işte en uzağa at, şöyle atacaksın, sağa basıp atacaksın, sola basıp atacaksın. Bir süre bu böyle devam etti. Ee, sonrasında videolar getirmeye başladı ve bu videoları izleye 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 tekniği öğrendik. Fakat Silvia'nın bize yaptığı çok önemli bir şey vardı. Bir merdiven çalışması. Stadyumda merdivenler vardı. Açık bir stadyumda çalışma yapıyorduk. Biz stadyumda merdivenler vardı. O her merdiveni çıkışımızda öyle bir antrenmanımız vardı. Her merdivenin çıkışımızda başardım benim işte deyip bize ben birinciyim dedirtiyordu. Şimdi bu başta çocuklar için çok eğlenceli ve çok komik, değil mi? Evet, ben bunu yıllarca yaptım arkadaşlar. Yıllarca yaptım. Sonra bir gün kendimi şöyle gördüm. Ee, bir ortaokula falan gidiyordum galiba. Orta sona gidiyordum. Ee, yılın öğrenci sporcusu seçildim ve gazeteci geldi, röportaj yapacak benimle. Fakat benim müsabakam var. Müsabakayı bitirdim. Madalya alınacak. Beyefendi de madalya törenini görmemiş. Bana döndü sordu. Kevser ne oldun dedi. Ve şöyle dedim. Tabii ki bir dedim. Tabii ki bir. Benim için birinci olmak çok normalleşmişti. Çünkü o her gün merdiven antrenmanında yaptığım şey en üste çıkıp işte ben tabii ki bir yapıyordum. Çok ukalacaydı başta, saçmaydı. Fakat çocuklar arasında hepimiz yaptığımız için çok da eğlenceliydi. Sonra e, üç, üç arkadaştık biz. Üçümüz de aynısını yapardık ve üçümüz de asla ikinci olmazdık. Silvia'nın bu modelini sonra ben kendi diğer programlarıma eklemeye başladım arkadaşlar. Herhangi bir konuda bir şeyi e, sunmadan önce, daha prezente etmeden önce yaptığım şey bu konuda en iyi olduğu fikrini oluşturmak. Ve e, biraz sonra size yaptıracağım meditasyonla birlikte bunu anlayacaksınız. Öyle bir prezente ediyorum ki yani e, haz, öyle bir hazırlıyorum ki kendimi zaten birinci olacağımdan çok eminim. Çünkü birinciliği tecrübe ettim o zirveye çıkarak. Şimdi yapacağımız şey çok basitçe rahatlayacağız, sakinleşeceğiz. Ve önünüzde bir merdiven belirmesini rica edeceğim sizden. Benim için sporken bu stadyumun merdiveniydi. Eğitimler konusunda böyle bir seminer salonu merdiveni yapmıştım. O gerçekleşti. Ev konusunda <laughs> ev konusundaysa annemin evinin merdivenini imgelemiştim. E, Bu sizin imgenizle ilgili bir şey ya da direkt hani bir dağ zirvesi imgeleyebilirsiniz. Ya da aklınıza o anda iç sesiniz ne söylüyorsa onu imgeleyebilirsiniz. Burada sadece meditasyonu anlatacağım, yaptırmayacağım. Kendiniz yapın. Çünkü kendi zirvenizi kendiniz bulacaksınız. Yaptığınız iş neyse, parlamak istediğiniz şey neyse, herhangi bir konu seçin kendinize. Rahatlayın, gevşeyin, yaslayın arkaya kendinizi. Burnunuzdan derin nefes alın, ağzınızdan yavaşça verin. Böyle üç beş tane derin nefesler alın arkadaşlar. Sakinleşin. Böyle tüm bedeninizle, ayak parmaklarınızdan, başınızın üstüne kadar derin bir gevşeme hissi yaşayın. Sakinleşin, dinginleşin, rahatlayın.
Derin nefes alın. Sonra nefesiniz sakinleşip dinginleştikten sonra gözlerinizi kapatın. Ve kendinizi böyle önünde bir merdiven ya da bir zirve belirsin. Bu merdivene ve bu zirveye bir bakın. Siz hangi konunun uzmanısınız? Her adım atışınızda, zirveye doğru her adımda, her bir merdiven çıkışında o konuda daha da başarılı olduğunuzu düşünün. Hissedin. Her adım attığınızda omurganız dikleşiyor. O gücü bir de bedeninizde hissediyorsunuz. O güç böyle auranıza doğru yayılıyor. Kendinizi daha güçlü, daha neşeli, daha dimdik ve kendinden daha emin hissediyorsunuz. Her adım daha da güçlüsünüz, sakinsiniz, auranız genişliyor, ışığınız yansımaya başladı, parlamaya başladınız. Ve tabii ki doğru, yukarıya doğru ilerledikçe daha da geniş alandan insanlar sizi görebilir hale geliyor. Görülür hale geliyorsunuz. Herkes tarafından görünebilir hale geliyorsunuz. Bu başarınız herkes tarafından görünür, bilinir hale geliyor. Biliniyorsunuz, bilinmeye hakkınız var. Siz başarılısınız. Bilinir hale geliyorsunuz, görülür hale geliyorsunuz. Takdir görüyorsunuz ve kendinizi takdir ediyorsunuz. Her adımda daha da kuvvetli, daha da kuvvetli hissediyorsunuz bunu. Zirveye çıktığınızda şöyle bir aşağıdaki insanları görüyorsunuz. Hepsinin farkına varın, tek tek farkına varın. Hepsini selamlayın. Çünkü o yaptığınız işin yürüyen temsili sizsiniz. Siz başarılısınız. En üstte siz varsınız ve bunu hak ediyorsunuz. Tabii ki bir numara sizsiniz. Işıl ışıl parlıyorsunuz. Yaptığınız her şeyle insanlara ışık oluyorsunuz, aydınlatıyorsunuz. Bunu en derinden hissedin. O coşkuyu, o neşeyi, o bilinirliği, artık başardım duygusunu en derinden hissedin. Bu duyguyu hissederken bedeninizde herhangi bir yere dokunarak lütfen bu duyguyu buraya çapalayın. O başarı duygusunu, bilinirlik duygusunu bedeninizde herhangi bir yere, bir parmağınıza, bir kolunuza, bacağınıza, herhangi bir yere çapalayın bunu. O en yüksek halini. Sanki böyle altınızda koskoca bir zümre var ve hepsini selamlıyorsunuz. Belki sadece aile fertleriniz var, belki iş arkadaşlarınız var. Hiç önemli değil kim olduğu. Hepsi sizin hayatınızdan birer parça. Ve artık sizi görüyor ve biliyorlar. Selamlıyorsunuz. Kendinizi kutluyorsunuz. Oradaki coşkuyu yaşayın. Başardım tabii ki ben deyin. Ve kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açın. Bu çalışmayı ne kadar çok tekrar ederseniz Ne kadar çok tekrar ederseniz, farkındaysanız sadece üç dakika sürüyor. Bunu fiziken de yapabilirsiniz. Bir merdiven çıkabilirsiniz ya da bir dağa tırmanabilirsiniz aynı düşünceyle. Ya da böyle mental bir şekilde yapabilirsiniz, meditasyon şeklinde yapabilirsiniz. Her seferinde biraz daha derine çapa atmış olacaksınız. Her seferinde biraz daha derine çapa atmış olacaksınız. Ve bir gün farkına bile varmadan siz o işin en iyisi olacaksınız. Çünkü bunu hak ettiğiniz bilgisi ve duygusu tüm hücrelerinize, D N A'nıza, bedeninize, omurganıza işlemiş olacak arkadaşlar. Bunu en derinden hissettiğiniz an, başardığınız an o zaten evrende gerçekleşmiş olacak. Ve zirve sizin. Ne yapmak istiyorsanız, neyi başarmak istiyorsanız başarabileceğinizi biliyorsunuz. Daha önce yüzlerce kez başardınız. Bu sefer de başarısızlık olmayacak. Tabii ki bu sefer de başaracaksınız. En zirvede biz varız. O gücü her daim, her anda, her konuda yaşamanızı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Işıl ışıl parlayın arkadaşlar.